Saygılar.
Merhabalar.
Yakışıklı adam, nasılsın?
İyiyim başkanım.
Nasılsınız anneciğim? Oy, hatırladım.
Canını yerim.
Ne güzel.
Yolladım.
Hoş geldiniz.
Evet, nasılsınız, iyi misiniz?
İyi olmaya çalışıyoruz.
Eyvallah.
Selamımı aldın değil mi?
Evet, evet.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Siz de iyi olun, biz iyi oluruz.
Mahallemiz geldiğinde görüşürüz.
Onur duyarım. Ne demek? Her zaman. Sağ olun. Teşekkürler anneciğim. Sağ olun. İyi misiniz ablacığım?
Girdiğinizde Sağ olun.
Merhabalar. Nasılsınız?
Çok mutlu uyuyacağım.
Onur duydum. Sağ olun. Teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Ailecek hepinizi
Ne mutlu bana. Sağ olun.
Sizi gördüğüme çok memnun oldum başkanım.
Ben de sağ olun. Teşekkür ederim. Bu Sağ olun.
Arkanızdayız başkanım. İnşallah kurtaracaksınız bizi.
Heh. Nasılsınız?
İyilikleriniz Güç kuvvet diliyorum.
Çok sağ olun. Teşekkür.
Kolaylıklar diliyorum.